YDÜ IBM İnovasyon Merkezi ve YDÜ IBM İleri Araştırmalar Merkezi'nin faaliyetleri arasında şunlar yer almaktadır. YDÜ ile girişimciler ve YDÜ dışındaki araştırma geliştirme merkezleri arasında inovasyon temelli işbirliği ortamını hazırlayarak ileri araştırma ve geliştirme çalışmalarını gerçekleştirmek, teknolojik bilgi üretmek, üründe, üretimde ve organizasyonda inovasyonu geliştirmek, ürün kalite ve standardını yükseltmek, üretimde verimliliği artırmak ve maliyeti düşürmek, ileri teknoloji kullanımına ve teknoloji transferine yardımcı olmak, teknolojik bilgiyi ticarileştirmek, bu alanda araştırmacılara ve girişimcilere olanak yaratmak, küçük ve orta ölçekli sanayicilerin de yeni ve ileri teknolojilere uyumluluğunu sağlamak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine uluslararası alanda rekabet gücü kazandıracak teknolojik ve diğer gerekli olanakları sağlamak ve böylece KKTC'nin sürdürülebilir gelişmesine katkıda bulunmaktır. Yakın Doğu Üniversitesi eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve inovasyonu iki stratejik değişken olan bilim ve teknolojinin temeli, bütün bu bileşenleri ise ekonomik büyüme, sosyal gelişme ve yaşam kalitesini yükseltmenin, kısaca sürdürülebilir bir geleceği sağlamanın en önemli aracı olarak görmektedir.